Ee, bilmeden yapan kardeşlerimiz var. Gönlen samimiler, camiye geliyorlar. İşte yanındaki ne yapıyorsa o da bakıyor, onu yapmaya çalışıyor. Tahiyyat da, e, tahiyyat okurken işaret parmağımızı, şehadet parmağımızı kaldırmak. Bunun hükmü nedir ve doğrusu nasıl olmalıdır?
Evet. Sünnettir. Ee,
Burada kastedilen nedir? İşte eşhedü la derken kaldırıyoruz, ilahe derken indiriyoruz. İlla bu arada olmasının sebebi nedir?
Yerfa'u inden nefi ve yada'u indel isbat diye Peygamberimiz öyle öğretmiş. Yani la ilahe dediğimizde hiçbir ilah yoktur diye ifade ettiğimiz anda bile bir an olsun hani gaflete düşmeksizin e, la ilahe derken bile bir ilah vardır anlamında elimizi kaldırmak.
Fiziksel olarak da e, tasdik etmek mi?
Evet. İllallah dediğimizde Allah vardır. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. La ilahe hiçbir ilah yoktur dediğimiz anda kaldırmak, yani hiçbir ilah yoktur dediğimiz olur da belki illallah diyemeyiz o anda. Nefesimiz yetmez veya ölürüz, hak vaki olursa bile şehadetimiz, yani o ispatımız yine vaki olsun, ispat olsun diye elimizi havaya kaldırmak. Enden nefyi dedi, yani olumsuz esnada kaldırıp yine orada bir ispatı e, vücuda getirmek, ama illallah dediğimiz anda da indirmek e, sünnettir. Bu e, sahih sünnette rivayet edilmiş. Ama usulüne uygun yapabilen kardeşlerimiz yapsın, yapamayanlar yapmasın denir, öyle öğretilir.
Zorunluluk.
Ama burada bir e, art niyet olmaksızın bazı kardeşlerimiz de mesela burayla çok meşgul olmak suretiyle mesela e, sürekli elini hareket ettirip böyle bazı e, namazın dışında sayılabilecek şeyle meşgul olmak da namazın huşusuna manidir derler, engel olur derler.
Evet, ona